E, kamu yararına, onun ifadesiyle atılan adımları tıkadığını ifade ediyor. Yani kendi ifadesi bu. Esasında kuvvetler ayrılığı ve birliği meselesi e, yargıyla ilgili bir konu değildir.
Evet.
Kuvvetler ayrılığı demek yasama ve yürütmenin ayrı olmasıdır. Kuvvetler birliği de yasama ve yürütmenin bir olmasıdır. Yargı her zaman zaten üçüncü bir kuvvet olarak ayrı durur. Başbakanın kastettiği yargının yasama ve yürütmenin de yanında yer alması, kontrolünde yer alması kuvvetler birliği değildir. Bu bir krallıktır. Bu bir padişahlık sistemidir. Yani bir şey ayıklayalım. Çünkü başbakan şunu dese anlarız. Ee, arkasından işte yasama ve yürütme bir çatı içerisinde olsun. Bu kuvvetler birliği. Ama başbakan kuvvetler ayrılığından sonra kastettiği yargı. Yargıyı kastediyor. Ve yargının e, kendilerinin aldığı kararların karşısında olduğunu söylüyor. Şimdi yargı hangi kararlı? Mesela yerindelik ilkesi diye bir kanun vardı. Bunu biliyorsunuz devre dışı bıraktılar. Hangi kararları mesela yargı e, danıştay iptal etti? İşte mesela hatırlayalım, işte bir nokta elli üç milyon dolara Balıkesir Seka'yı özelleştirme idaresi satışa çıkartıyor.
Özelleştirmeler var.
Değerini özelleştirme idaresi belirliyor. elli üç milyon dolara ve bu Albayrak grubuna bir nokta bir milyar dolara bakın.
Gerçek değerinden çok daha
Yüzde ikisine Albayrak grubunu buna satılıyor. Danıştay diyor ki bir dakika ne oluyor diyor. Ve bunu durduruyor. sekiz dokuz yıldan beri halen mahkeme kararı olmasına rağmen bu kamuya iade edilmedi. Şimdi başbakan diyor ki burada kamu yararı vardı. Ben burada bir kamu yararı göremedim. İkinci olay işte Sami Ofer'e ihalesiz Tüpraş'ın hisseleri veriliyor. Kuşadası veriliyor, imar değiştiriliyor. Trilyonlarca kazanç ofere oluşturuluyor. Danıştay bunu durduruyor. Ve başbakan diyor ki bizim kamu yararına attığımız adımları Danıştay engelliyor. Ama e, başbakanla uyuşamadığımız nokta şu. Biz kamu deyince köylü, işçi, çiftçiyi anlıyoruz. Başbakan kamu deyince eş, dost, akraba, Yahudi firmaları, maden firmaları bunu anlıyor. Arada çok temel bir fark var. Bakın dikkat edin. E, esasında bu iki yaklaşım, yani burada çok temel iki yaklaşım var. Meclisteki siyasi partilerin hiçbiri çıkıp bu olaya ciddi bir tavır koymadı. Neden? Niye koymadı? Çünkü burada Kuvvetler Birliği'nden kasıt şu. Siyasi iktidar diyor ki ben diyor ülkenin kaynaklarını satacağım, özelleştireceğim ve buna kimse karşı çıkmasın. Ben ülkede federasyona gideceğim, ülkenin üniter yapısıyla oynayacağım. Ben bana verilen yukarıdan esen rüzgarlara göre adım atacağım. Kimse bunun önünde durmasın diyor. Kuvvetler Birliği'nden kasıt bu. Peki Bağımsız Türkiye Partisi lideri Sayın Haydar Başbey'in ortaya koyduğu yaklaşım ne?
Köylüden, işçiden, çiftçiden yola çıkarak halkı için halka hizmet etmeyi hedefleyen bir anlayışı ortaya koyuyor B T P. Şimdi bu zihniyetteki bir parti kuvvetler ayrılığının dışında başka bir şey ister mi? Niye? Siz düşünün, vatandaşa beş yüz T L maaş veriyorsunuz, bin T L maaş veriyorsunuz. Danıştay buna dur der mi? Danıştay niye dur der? Vatandaşın cebindeki parayı almaya kalktığın zaman dur der. Peki o zaman kim kuvvetler ayrılığını istemez? Vatandaşın elindekini almak isteyen istemez. Kim ister kuvvetler ayrılığını? Vatandaşa bir şey vermek isteyen. Şimdi siz madenleri eşe, dosta, üç beş Yahudi İsrailli firmaya, Amerikan, Kanadalı firmaya satmaya kalkarsanız tabii ki kuvvetler ayrılığını istemezsiniz. Ama bu kaynakları devlet millet ortaklığıyla kullanacak olan Bağımsız Türkiye Partisi yatar kalkar kuvvetler ayrılığından bahseder. Niye? E şimdi halka siz bir şey vereceksiniz. E niye yargı önünüze dikilsin ki sizin? Niye karşınıza gelsin?
Sayın Kotil, hemen bir şey sormak istiyorum, hatırlatmak. Daha doğrusu başkanlık sistemi, özellikle de Sayın Başbakan'ın istediği, öne sürdüğü, buna bir zemin olabilir mi?
Şimdi bu e, anlatılan başkanlığın çok ötesinde bir olay. Bakın şöyle yaklaşalım. Şu anda anayasa değiştiriliyor değil mi?
Evet.
Ne adına? Demokrat, daha demokrat, daha demokrat bir anayasa gelecek.
Demokrasi adı.
Şimdi demokrasi, Batı'da demokrasi kavramının başlangıcı nedir? Batı'daki demokrasinin başlangıcı Orta Çağ'da İngiltere'deki İngiliz kralıyla halkın arasında yapılan, soyluların arasında yapılan Magna Carta'dır. Magna Carta demokrasinin başlangıcıdır ve ülkeyi idare eden kişinin yetkilerini kısıtladığı için demokrasinin başlangıcı kabul edilir.
Evet, ilk anlaşma.
Ona yetki sağladığı için değil, var olan yetkileri kısıtladığı için kabul edilir. Şimdi mesela Hitler, Hitler seçimle gelmiştir. Ama yargı onu attığı adımları kontrol etmediği için Avrupa'da bir de Hitler macerası var, yaşanmış. Şimdi buradan şuraya geleceğim. Siz bir taraftan yeni anayasa diyeceksiniz, demokrasi diyeceksiniz. Bir taraftan da sizin dışınızda hiçbir görüşün olmadığı bir yönetim anlayışı. Mesela izliyorum kanalları, hükümetten önemli isimler diyor ki ya diyor işte biz burada şunu düşündük ama diyor şöyle. Şimdi dikkat edin. Farklı bir görüş o zaman bir dakika niye öyle düşünüyorsun diyor. Düşünemezsin. Ya demokrasi bu zaten. Demokrasinin bir tarifi şudur. Azınlıkta kalanların haklarının korunması. Farklı görüşlerin haklarının korunmasıdır. Yani tek bir kişinin görüşünün hakim olduğu anlayış demokrasi değildir. O zaman başbakan bir karar verecek. Bu yeni anayasa demek ki demokrasi için gelmiyor. Başka bir şey için geliyor. Bu başka bir hak vermek için geliyor.
Peki Sayın Kotil, ben burada şunu da sormak istiyorum.
Bir şey daha diyeyim son olarak.
Buyurun.
Bir de şeyden bahsetti.
Milletvekilleri.
Yok e, konuşmasının devamında Sayın Başbakan hastanelerden bahsetti. Benim kaç yıllık hayalim falan filan şehir hastaneleri dedi.
Şimdi şehir hastanelerini danıştay durdurdu. Ne demek biliyor musunuz? Bakın şehir hastaneleri diye bir kavram getirdiler. Olay şu. elli milyar dolar devlet kefil oluyor. Yabancı şirketler geliyor, bedava arazi veriyorsunuz. üç buçuk dört milyar dolarlık toplam yatırımı elli milyar dolara devlet satın alma garantisi veriyor. Yabancı sağlık şirketlerine.
Yani devletin cebinden bir miktar para çıkacak bu.
yirmi beş senede elli milyar dolar para çıkıyor. Rakam belli. Çıkmış fix. elli milyar dolar yirmi beş sene çıkıyor. Toplam on altı hastane yapılacak. E, buraya yapılacak yatırım üç nokta sekiz milyar dolar. Şimdi dikkat edin. Sağlıkta reform dediler. Türkiye'de gerçekten özel müteşebbis sağlık hastaneleri var. Şimdi öyle bir fiyat tarifesi getirir ki S S K bunlara. Şimdi bir de diyorlar ki biz bunu halkın yararına yaptık. Bir film çektiriyorsun diyelim. üç lira, beş lira.
Evet.
Bu şartlarda hastanelerin ayakta durması mümkün değil. Ama dikkat edin. Bir taraftan bunu yapıyorsun. Diğer taraftan ederinin altına yerli firmalardan sağlık hizmeti alırken yabancılar için ederinin yirmi katına sağlık hizmeti alacağın adımı atıyorsun. Şimdi niye böyle bir düzenlemeye gidiyorsun? İhtiyaç var mı? Yok. Türkiye'de isteyen yabancı gelsin hastane açsın. Ama onların yapacağı hizmetten alacağı parayla kazanmaları mümkün değil. O fiyat tarifesi özel sektöre, Türkiye'de yerli firmalara batırıyorsun. Yabancıya da bilmem kaç katıyla alıyorsun. Danıştay buna dur dedi. Şimdi hangisi de kamu yararı var? Elimizi vicdanımıza koyalım.
Peki
İşte özür dilerim, Bağımsız Türkiye Partisi lideri Profesör Haydar Baş Bey'in öngördüğü sosyal devlet anlayışında bedava sağlık hizmeti var. Bedava, halka bedava sağlık hizmeti. Şimdi Danıştay bunu mu iptal eder, bunu mu? İşte bedava sağlık hizmetini Danıştay duyduğu zaman ödül verir. Hey Allah razı olsun Bağımsız Türkiye Partisi der. Ama bu sistemi duyduğu zaman, ya bu sistem İngiltere'de ilk ortaya atıldığı zaman ne dedi biliyor musun İngilizler? En vahşi kapitalizm budur dediler. Ve reddettiler. Böyle bir şey olabilir mi? Yani siz her şeyi bedava veriyorsunuz. Sağlık hizmetini her şeyi bedava veriyorsunuz. Arazileri, şunları bunları sağlık firmasına ve üstüne üstlük bilmem kaç katı fiyatına bu hizmeti alıyorsunuz onlarda.
Evet.
O zaman madem bu fiyattan alacaktın, niye param yok diyorsun? Niye param yok diyorsun? Yani bir tane Ahmet Efendi bir hastane açtığı zaman, bir dakika sen şu iğneyi çok pahalı yaptın. Ama Jacobs aynı hastaneyi açtığı zaman bir iğne bin dolar. Hmm. Öbür tarafta bir dolar, burada bin dolar. E Danıştay buna dur dedi.
Hayali, bir de başbakanın hayali bu. Vallahi ben buna kabus diyorum. Aman, aman böyle bir kabustan koruyalım.
E, ama yani belki izleyiciler, belki halk da detayıyla bu konuyu böyle bilmiyor. Bu detayın farkında değil. Fakat Sayın Başbakan bir şey daha söylüyor. Diyor ki, diyorlar ki bize üç yüz yirmi altı tane milletvekili veya şu kadar milletvekili olan bir partisiniz. Bu zamana kadar pek çok şeyi yapamadınız. Yapamadık tabii ki diyor. Çünkü diyor bizim diyor kuvvetler birliğimiz yok. Kuvvetler ayrılığı her defasında önümüze geçti. Ben şunu sormak istiyorum burada. Meclisin A K P'nin uygulamalarında takıldığı herhangi bir nokta bu zamana kadar oldu mu hükümet, iktidar partisinin?
Şimdi bakın işte onu anlatıyorum. Şimdi başbakan bu ülkede cami açmak istedi. Danıştay engelledi. Başbakan bu ülkede madenleri halka vermek istedi. Danıştay engelledi. Başbakan bu ülkede sağlığı bedava yapmak istedi. Danıştay engelledi. Başbakan bu ülkede köprülerde geçişi bedava yaptı. Oto paralı yolları kaldırdı.
Evet, Sayın Kotil'in demek istediği
Danıştay engelledi. Var mı böyle bir şey?
Evet.
milletvekilleri engellemese dahi aslında giden yerde danıştay engelliyordu.
Var.
Ama şimdi yeni,
Ha yok. Ha böyle bir şey engelleme yok. Yani şunu anlatmak istiyorum. De, e, şöyle birleştireyim.
Evet.
Yani hangi milletin yararına bir adım oldu da engellendi? Engellenenler ne? Engellenenler ne? Engellenenlerin tamamı milletin faydasına olmayan adımlar. O yüzden şöyle bir şey hakkı yok başbakanın. Şu anda başbakanın sahip olduğu yetkiler her şey yapmaya müsait. Asıl şimdi halka şu soruyu sorması lazım. Bu kadar seneden beri bakın şimdi görüyoruz. Şirince diye bir yer varmış. Yok bugün kıyamet kopacakmış falan filan. Onlar hikaye. İşin aslı şu. Bakıyoruz ki bir sürü misyoner gelmiş. Ekranlara boy boy poz veriyor. Orada İncil dağıtıyorlar. Misyonerlik faaliyeti yapıyorlar.
Evet.
Başbakan bunu serbest bıraktırmış. Ama
Hı hı.
dikkat edersiniz bunu serbest bıraktırmış. Türkiye'de halen başörtüsü problemi var. Yani misyonerlerin her türlü hareket kabiliyeti kazandığı bir siyasi iktidar, diğer taraftan bakıyoruz ki yaşananlar ortada. Dolayısıyla
yani kuvvetler ayrılığı aslında bir bahane, başka şeyler oluyor diyorsunuz
evet.
E, ama de, de, değinmiş olduğunuz konu e, gerçekten çok e, detaylıydı.
Sayın Kotil. Çok
Çünkü şunu ifade etmek istiyorum. Bu konu gündeme geliyor. Geldiği zaman bahsetmiş olduğunuz konu da gündeme geliyor. Bakın başörtüsüne karşı çıktılar deniliyor. Bakın şunu yapacaktık, buna karşı çıktılar deniliyor. Bunu hep yargı yaptı deniliyor. Onun için Kuvvetler Birliği'ne ihtiyacımız var deniliyor.
İşte biz de onu anlatıyoruz. Diyoruz ki söz konusu e, misyonerlik faaliyeti olunca evlerin altı cami olabilir ibaresi kaldırılıp ibadethaneye çevrilip
Hı hı.
mabet.
kiliselere, e, kiliselere, e, kilise evlerine imkan tanınıyor. Binlerce yer açılıyor. Bunun için yetki bulunuyor. Madenlerin satılmasına yetki bulunuyor. Her şeyde yetki, yetki, yetki var. Ama söz konusu Müslüman olunca bir dakika yetki yok. Ne bitmez yetkiymiş bu. Son bir noktada Başbakan her konuda yetkiyi eline almak istiyor ama çok enteresan. NATO Üstlerinin tuşa basma yetkisi Türkiye'de değil. Bundan rahatsızlık duymuyor. Yani söz konusu iç meseleler kendi insanı yönelik olunca kral olmaya talip olan siyasi iktidar, yurt dışı olunca kul olmaya talip oluyor. Çok enteresan bir davranış dualitesiyle karşı karşıyayız. Yani bakarsınız ki her şey benim kontrolümde olsun diyen bir insan var. Tamam. Eğer böyle bir psikoloji taşıyorsa e, NATO tuşları niye senin elinde değil? Niye değil?
Orada şöyle bir şey oldu yani sosyal medyada çok e, tepki gördü. Demokrasi anlayışınız bu mudur e, gibi tepkiler olunca Sayın Başbakan hayır bizim kadar demokratik bir başka parti yoktur dedi.
İşte e, bu ben de buradaki dualiteyi anlatıyorum. Yani söz konusu I M F olduğu zaman, söz konusu yabancılar olduğu zaman, söz konusu NATO olduğu zaman bir bakıyorsunuz ki e, bir anda yetki bende olmasın. Kimde olursa olsun önemli değil. Ama söz konusu iç meseleler olduğu zaman, kendi vatandaşına dönük konular olduğu zaman bütün yetki bende olsun. İşte bu dualitenin sonucu esasında ülkenin getirilmek istediği bir nokta var. Yani onu tam olarak ifade edemiyoruz. Yani ama bu gidişat, şu kadarını söyleyeyim. Bu gidişat, bu gidişat, bu gidişat Türkiye'nin otuz altı etnik kimliğe dönüştürüp parçalanma sürecidir.
Bir Katar modeli gibi.
Türkiye federatif yapıyla bu noktaya taşınılıyor ve bu adımlar atılırken önünde hiçbir engel olmasın mı isteniyor? Gelinen nokta bu.
Çok teşekkürler Sayın Kotil.
Evet, bugün katıldığım bir yayında da ben de özür dilerim bunu ifade ettim. Özellikle bu kadar ayrıştırmacılığın had safhada olduğu bir günü yaşıyoruz. Ee, sevgili Cenk Eren söyledi, dedi ki ne ayrıştırmacısı var mı böyle bir şey? Türk milleti deyince hepsi bir değil mi dedi. Dedim ama onu yaşamıyoruz artık biz. Hakikaten o noktaya nasıl oldu gelindi? Ee, gelindi maalesef. Kaç parçaya dediniz?
otuz altı etnik.
Evet, yani Allah o günleri göstermesin diyoruz.
Umuyoruz daha güzel gelişmeler bizi bekler.
Ee, ayağınıza sağlık.
Evet.
Çok teşekkürler Sayın Kotil. İyi akşamlar.